Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair son dakika bilgilerle sıcağı sıcağına devam ediyoruz. Dacia Duster'ın yeni makyajlı kasası arkadaşlar biliyorsunuz piyasaya çıktı ve lansman fiyatlarıyla karşımıza çıkmaya başladı. Fiyatlarından bahsedelim. Artıları ve eksileriyle birlikte Comfort 1.0 zaten sol tarafta göreceksiniz. 90 beygirlik turbo olan modeli 199 bin lira lansman fiyatı. Comfort Eco Turbo yine arkadaşlar 100 beygirlik olan modeli 209 bin lira olarak karşımıza çıkıyor. Comfort 1.3 150 beygirlik olan modeli 229.900 TL. Comfort 1.3 Turbo 4x4 150 beygirlik olan modeli yine 229.900 TL olarak, 1.5 dizel 115 beygirlik olan modeli de yine 229.900 TL. %80'lik dilimden düşen model olarak arkadaşlar 1.5 dizel 115 beygirliğin 4x4'ü 259.900 olarak karşımıza yine çıkıyor. Yine aynı şekilde ÖTV diliminden fiyatları düşen Prestige paket 241 bin lira. 1.3 yine 1.3 turbo 150 beygirlik olan 4x2 Plus paketi ise 249.900 TL. Bu fiyatlar tabii ki arkadaşlar lansman fiyatları, bayilere gittiğiniz zaman fiyatların zaten farklı olabileceği ve daha düşük veya bir tık da yüksek olabileceği zaten sitesinde de belirtiyor. Biz lansman fiyatlarını size duyuralım. Ama sizin de haberiniz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.